Arkadaşlar burada her yerde ötüyor. Görüyorsunuz. Yorulduk artık. Ama her yerde derken ötüyor yani. Abi bizde oralarda ötmüyor mesela. Ama bu taşlarda burası bir şey, yamaç, tehlikeli. O yüzden sessiz olun. Tehlikeden uzak durun. Mesela bak burası hep kayalık. Ötüyor, bir şeyler ötüyor. Şu an ağaç kökündeki taşların içine bakıyor. Arkadaş. Adamımı göstermiyorum ki yani yanlış olmasın. Yani bu defineciler haklı da olabilir, haksız da olabilir. Ben de burayı tarıyoruz ama bir şey bulamadık daha. Kurşun bulduk. Mesela düğünlerde atılan kurşunlar olsun. Bizim köylerin üstünde arazilerde bulduk. Abi isim zikretmeyelim lütfen.
Ne?
İsim zikret.
Kaybadan gel.
Ahanda gidiyorduk. Az kalsın gidiyorduk. Şu kök beni tuttu. Evet, şimdi siz zannedeceksiniz ki şey, burası uçurum işte. Öyle normal bir yerde değiliz yani. Her türlü ah.
Buranın
Ahan dedim gidiyorum.
Ya gitsek nereye kadar gideceğiz?
En fazla dereye ineriz de.
Nereye kadar gidebiliriz?
Buralara baktık. Aha şuraya bir bakalım mı? Burası birazcık değişik bir yapıya benziyor. Gerçi yapıda olmasa
Nereye bakıyorsun İbo?
bir ötme, bir ferma. Aa.
Oralarda niye öyle tut?
Bilmiyorum, demek ki var abi orada bir şeyler ama bizim malzememiz yok öyle.
Buraya bakalım mı?
Ya abi yoruldum ben ya. Gidelim ya.
Niye yoruldun ya? Ne yapıyorsun burada?
Sen bak. Böyle net öterse haber ver. Yani başka bir şey diyemem abi. Neyse arkadaşlar. İzleyenler için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.